Evet, Bukit Bintang'da Çin Caddesi'ne de denk geldim. Malezya Kuala Lumpur'da. Biraz çekim yapayım. Acayip meyveler falan var. Bizim YouTuber'ların işte sokak lezzeti diye tanıttığı şeyler bunlar. Hindistan cevizi tüm olarak veriliyor. 50 ringgit, o pardon 5 ringgit. O da 50 lira falan yapar Türk parasıyla. Narlar, portakallar. Evet. Ha, dün burada yürümüştüm. Çok güzel ahtapotlar gördüm ama o ahtapotu maalesef acayip bir sosa yatırıyorlar. Ben de bu Asya'daki sosları sevmediğimden çok canım istese de yiyemedim. Aslında alıp benim otelde mutfak var, mutfakta yapayım mı falan diye düşündüm. Sonra da unuttum. Türkiye'den getirdiğim sucuğu yedim bugün. <laughs> Evet, yukarıda Çin usulü lambalar falan var. Herhalde buraya Kuala Lumpur'a gelip de bu caddeye uğramayan yoktur diye düşünüyorum. Bugün çarşamba, hafta içi. Biraz tenhalık var. Biraz da yağmur yağıyor. Vallahi yağmur yağmasına ben çok sevindim. Bu da çeşitli meyvelerden püre yapıyorlar. Püresine de smoothie deniliyor. Ben çok smoothie sevmiyorum. Meyvenin suyunu içmek istiyorum. Bir türlü de sadece suyunu sıkan bir yer bulamadım. Yani çünkü smoothie denilen şey meyvenin püresi. Çok hoşuma gitmiyor. O bir içecek değil bana göre. Yani Kuala Lumpur ucuz mu denirse sizin yaşam tarzınıza ve çıtanıza bağlı. Gelip bu gibi yerlerde yerseniz herhalde ucuzdur. Ben yiyemiyorum. Ben lüks yerde de çok yiyemiyorum. Avrupa'yı bir restoran olursa yiyorum ama Asya usulü yemekleri çok yiyemiyorum. Çünkü aşağı yukarı her şeye bir garip sos katıyorlar. Zencefilli falan böyle çok ağır bir kokusu oluyor. Bir de galiba palmiye yağı gibi bir yağ kullanıyorlar. Ben o yağı çok sevmiyorum. Burada şu ünlü durian meyvesi var. O hani çok koktuğu için otellere alınmıyor falan dedikleri. Ben yaklaşık 25 yıldır Asya ülkelerine gidip geliyorum. Yani bir iki otelde durianla gelmeyin falan yazıyordu. Ama öyle otele girerken selamünaleyküm durian var mı falan diye sorduklarını bilmiyorum. Hiç denk gelmedim. Yaklaşık ben 30-40 defa, belki 50 defa Asya ülkelerinin çeşitli yerlerine gitmişimdir. Evet, Hindistan cevizi. Ha, durian denen şu işte.
Dikenli bir meyve. Yani bana göre böyle kavunlu sarımsağa benziyor. <laughs> Tadı tatlı sarımsak gibi. Çok yemiyorum o yüzden. Evet. Burada lokma tatlısına burada bayağı bir çarpan oluyor bana. Pardon, pardon. Evet, burada Çin usulü makarna yapıyorlar. Evet. Şu şekilde. Yani bildiğiniz kıymalı soğanlı hamuru yağ atıp kızartıyorlar. Galiba ona da vantan deniyor. Bizim Türkçedeki mantı büyük ihtimal Çin'den gelme. Bu papaya meyvesi. Ha, mangoymuş. Çok büyük. Oha, kavun kadar var. İnanılmaz büyüktü. Evet. Yani inanılmaz çok çeşitli yemek var ama ben yiyemiyorum arkadaş. Bu da benim şanssızlığım. Yani Uzak Doğu'ya gidiyorsanız ve Uzak Doğu yemeklerini yiyemezseniz burası bir cehennem. Ağzınızın tadına göre ekmek de bulamazsınız burada. Yani şöyle bir çok lüks, çok pahalı ithal marketlere gitmeniz lazım. Ben genelde öyle yapıyorum. Aslında mango şu boyutta olması lazım. Biraz öncesi gördüğüm kavun kadar vardı. <laughs> İnanılmazdı. Ben çoğu ülkelerde bulundum. O kadar büyük mangoyu ilk kez Malezya'da görüyorum. Aa, burada kiraz var. Cherry. Kiraz var. Belki Türkiye'den gelmiştir. Evet. Burada nar olmasına da şaşırdım. Çoğu Asya ülkelerinde nar ya bulunmaz yani ya da bilinmez. Kavun, karpuz suyu bile sıkıyorlar. Ha, burada şeker kamışı suyu sıkan bir yer var. Şu uzun şeyler, kamışlar, şeker kamışı. Aa, işte o ahtapottan. Çok güzel. Şu şekilde sade ahtapotu sosa batırıyorlar abi. Şu soslara. Ve ben yiyemiyorum. O sosa batırmasa o ahtapottan kaç tane götüreceğim var ya. Ama o sosta ne varsa abi ben yiyemiyorum. İçinde bir garip baharatlar var, yağlar var. Ama işte sosa batırmasa bile onu kızarttığı tavada da sos bulaşı olduğundan o kokuyu aldı mı ben yiyemiyorum. Valla şimdi ünlü YouTuber'lar gibi durup da ben meyveleri, sebzeleri tek tek çekemem. Onları oradan seyredin.
Abi acayip ahtapot. Yani şu ahtapotlar Türkiye'de sağlam bir yerde yeseniz 2000 liraya yersiniz. Yani o porsiyonda. Hani en kötü 1500 filandır yani. O da Kasım 13 rakamlarına göre. Ya bir de bizim şeyler, YouTuber'lar orada burada Asya ülkelerinde gidiyor akrep, kurbağa bilmem ne falan bulup çekiyor. Valla ben böyle garip yemekler satıldığını çok fazla görmüyorum. Vardır ama yani çok özellikle arayıp bulmanız gerekiyor. Yani binde bir insanın yiyeceği bir menüyü de normal restoran herkesin gözünün önüne koymaz. Bir şey satamaz. Benim değerlendirmem böyle yani. Evet, Çin Caddesi veya Çin Sokağı mı diyelim buraya? Çin Sokağı'nın böyle sonlarına doğru geldim. Aslında burası çok kullanışlı, functional bir bölge. Ben buraya yakın bir otel tutayım istiyordum. Sonra Petronas Kulelerinin yakınında Vortex Oteli tuttum. Yani şimdi Vietnam'a gideceğim. Vietnam'a gitmeden önce e-vize bekliyorum. Vizem gelmezse eğer belki bu caddeye yakın bir yerde kalırım. Çünkü bu caddenin çok yakınında benim çok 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 sevdiğim bir mevzu var. O da masaj. Abi inanılmaz masajlar var. O burada tüm bir kuzuyu takmışlar abi, çeviriyorlar. İnşallah kuzudur. Gerçi burası Malezya, hani domuz eti çok açıktan satılmıyor. Ama bizim kuzu tandır vari bir şey. Kesip gramla, ha kuzuymuş. Evet. 200 gramı 34 ringgit. Yani 200 gramı 34 ringgit olursa 34 çarpı 7 desek, 10 desek, 200 gram 250 TL falan gibi bir şey oluyor. Çok ucuz bence. Evet, orada yerseniz 250 liraya karnınızı doyurursunuz. Ama iyi bir Malez restorantında kuzu yerseniz yaklaşık 1000-1500 lira tutar gibime geliyor. Çünkü burası Avrupa'dan da lüks. Kuala Lumpur inanılmaz lüks geldi bana. Çok hoşuma gitti. Ama hani burası 3-4 günden sonra beni sıkar gibime geliyor. Uzak Doğu'nun New York'u diyebilirim yani. Çoğu Asya ülkelerine gitmiştim ama Malezya'ya ilk kez geliyorum. Burası direkt New York yani. İnanılmaz. Çok lüks, çok kallavi bir yer. Yani en paçoz mahallesi bu Çin mahallesi. Ama ben buralarda yemek yiyemiyorum maalesef.
Evet. Çin Mahallesi'nin sonu. Ortada ışıldayan bir pavilyon otel var. Abi, orası şehrin merkezi işte. Yani Bukit Bintang'ın da merkezi pavilyon. Orayı buldun mu her yere gidersin buradan. Şimdilik masaj yapılan Barlar Caddesi'ne doğru gidiyorum. Bakalım orada ne göreceğim.